Aa, maşallah sen çıkıyor muydun frekanslara ya?
Babanın sayesinde beraber geldik çıkarmaya Tırla Muğla'dan.
Aa, şu anda Kamil abinin cihazından mı çıkıyorsun?
Bende cihaz yok, Kamil Baba'nın cihazı takılıyoruz.
İyi yapmışsın. Senin bir kodun var mı?
Benim lakam minik derler, bilmiyorum da ileride belki alırsak minik olarak herhalde kodumuzu belirleriz herhalde.
O zaman Nazilli Minik mi diyelim sana?
Bu 09 minik olabilir.
Tamam, 09 Minik diyelim. Evet, güzel. CB kodunu da koymuş olduk. Kamil abi ne yapıyor, iyi mi?
Ne yapsın, lambalara doğru yaklaşıyor. Uğur Soluk'tan önde sola döneceğiz Ocaklı'ya doğru.
Anladım, tamam. Valla iyi oldu ya. Buradan da görüşmemiz güzel oldu. Evet, Kamil abinin cezası var ya. Geçen sefer geldi, bir çay içmeden gitti. Bu sefer çayı o ısmarlayacak yalnız.
Ama ne demek, seni içsen çay olsun ya, içeriz ya.
Eyvallah, sağ olun. Size hayırlı yolculuklar, kolaylıklar. Vaktiniz olursa otururuz yani. Versen mi Kamil abiye, meşgul mü?
Diyorum bir saniye. Selam, nasılsın?
Aleyküm selam. Vatan 48. Kamil abim hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Ben anteni değiştirdim ya. Başka anten taktım. Şu anda güzel değil mi?
Abi güzel videoyu alıyorum. Facebook'ta paylaşırım. Seni etiketlerim zaten. Gayet güzel. Güzel bir Roger Beep de var.
Ha, onlar değişiyor da. Şey yaptım ya, bir de elektriği alabilirsek aküden doyurucu. Başka bir şey kalmadı. Anteni Wilson taktım.
Bu çeviriciler var ya, invertörlerden, onlardan falan 13.8'e çıkartabilirsen 13.8'den giriş yaparsan hem güzel watt verir hem de rahat bir şey olur yani. Beslemesi olur, güzel bir beslemesi olur.
Evet. Çakmalıktan tam beslemiyor. Dışarıdaki çağrıları duymuyorlar ya, Almanya falan açık ya.
Abi sabahtır açık ya. Ben cihaz başındayım kaç saattir. Bayağı bir Almanya, Hollanda istasyonlarıyla görüşüyorum.
Düşürücü lazım baba, ben söylüyorum. 13.8 gerekli.
Aynen aynen öyle.
12 volt tek gözden alayım diyor ama o pek sağlıklı olmaz gibi geliyor bana.
Evet, besleme ne kadar güzel olursa o kadar iyi olur ya. Karnını aç bırakmayacaksın cihazın.
Aynen, doğru doğru ama yapacağız herhalde, ayarlayacağız bir şeyler ya.
Hayırlısı bakalım. Evet, var mı isteğiniz? Vaktiniz varsa çay içelim.
İçelim içelim, bir malımızı saralım da Daha sarmadık.
Anladım, tamam, malı sarın bakalım ya. Ondan sonra görüşürüz. Gerçi ben de işe gideceğim ama gerek benim oraya gelebilirsiniz.
Kamil Baba biliyorsa geliriz inşallah babacığım.
Tamam, oldu bakalım. Oldu, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Vatan 48 Mobil, Nazilli 09 Minik Mobil. Burası Nazilli Soylu.
Tamam, teşekkürler abim benim, sağ ol.